Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mobilde nasıl KRLN kullanabileceğinizi göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. KRLN KRLN yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan dur. WeareDevs yazıyorsunuz arkadaşlar. Ya da direkt açıklamada vereceğim linkten gidebilirsiniz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada KRLN var. Aslında eskiden bu sadece şeyde vardı, bilgisayarda vardı. Artık sadece mobilde var arkadaşlar. Mobilde çalıştıracak. Download diyorsunuz. Burada talimatlarımız var. İsterseniz buraya okuyarak da yapabilirsiniz. Bu yüksek ihtimalle bir key şey arkadaşlar. Key'li bir şey, yani delta gibi bir şey arkadaşlar. Ama bunu yapman ben de sizinle yapacağım için arkadaşlar, eğer Roblox'unuz varsa bunu silin, kompleden silin arkadaşlar. Sonra herhangi bir sorun falan yaşanmasın. Şimdi indire basın. Yine de indir. Buradan inecek arkadaşlar. Ben ince hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, dosyamız indirildi. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Ya da arkadaşlar direkt üstüne tıklamak bir seçenek. Yüklemek istiyor musunuz? Yükle ya basın. Burada yüklenecektir arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir. Siz bekleyin. Ben de sizin için bekleyip hemen geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birkaç dakika geçti ve Roblox diye bir şey yüklendi arkadaşlar. Ama ilk önce şunu bir kapatalım arkadaşlar. Şimdi buradan Avast'a geliyoruz. Dur. Bunda değil, burada çekmiyor ya. Burada çekiyor, gösteriyor ama Berlin Almanya'ya geçseniz iyi olur arkadaşlar. Eğer Avast kullanıyorsanız. Berlin Almanya. Burada çekecek inşallah. Çekti arkadaşlar. Şimdi buradan Roblox'u açıyorsunuz. Evet, Roblox açıldı. Ben hemen Roblox'a giriş yapayım arkadaşlar. Siz de giriş yapın. Evet arkadaşlar, Roblox'umuza başarıyla giriş yaptık. Burada gördüğünüz üzere Roblox'un ana sayfası var. Hızlıca bir oyuna girelim. Ya da şu oyuna girelim arkadaşlar. Giriliyor.
Ve üst tarafta arkadaşlar, ama sesi kısalım arkadaşlar hızlıca. Hop, tamamdır. Ses kısıldı. Şimdi arkadaşlar şu oynayan şeyi görüyor musunuz? Üst tarafta çıktı. İşte ona basın. Burada buradan Basic Key Coupling burada. Sonra arkadaşlar bu VPN'i kapatın. VPN'e bazen hata olabiliyor. Hop, bana kopyala. Tamam. Basic paste ve continue. User authenticated. Ama arkadaşlar VPN'imizi girmediğimiz için şu anda bağlandı. Yeniden bağlan. Normalde arkadaşlar KRLN şey isterdi. University'den falan yapmanızı isterdi. Bizi böyle bir alanda karşılıyor arkadaşlar. Buraya istediğimiz scriptleri yazabiliriz. Burada bir sürü şeyimiz var. Burada en çok kullanılan scriptlerimiz ve genellikle kullanılan scriptlerimiz ve doğrulanan yapımcılarımız var. Sonra burada Delta'nın gibi çok fazla bir şey yok. Burada boyutu ayarlayabiliyorsunuz. Next Lighting'i ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere bir şeyler değişiyor şu an. Window Borders'ı kapatıp açabiliyorsunuz. Böyle bir şey. Burada scriptleri arayabilirsiniz. Mesela Universal script yazın, aratın ve mesela şu script'i çalıştır. Tamamdır. Executing, execute başarıyla yaptım. Artık scriptimiz geldi arkadaşlar. Burada menu options, advanced options falan var. Buradan oynayabilirsiniz başarıyla. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.